Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere unutulmuş tariflerden kıymalı soğan dolması tarif vereceğim. Malzemelere geçelim. 300 gram kıyma, 12 adet kuru soğan, 2,5 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı salça, 3 bardak su ve tuz. İlk önce kıymaya ocaktaki tavaya alalım. Tuz atalım ve ağzını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakalım. Daha sonra üzerine 2,5 yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Biraz daha kavrulduktan sonra ocaktan alalım ve oda sıcaklığına gelene kadar soğutalım. Soğuduktan sonra yağın donması için buzdolabına alalım. Soğanları soyduktan sonra soğuyan kıymayı enlemesine kestiğimiz soğanların içine dolduralım. Böyle yassı şeklinde soğanlar olursa daha güzel oluyor arkadaşlar. Biraz daha yuvarlak olunca dağılmalar olabiliyor. Bilginize bu da bir püf nokta. Hepsini yaptıktan sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağda 3 yemek kaşığı salçayı kokusunu çıkana kadar kavuralım. Ve 1 su bardağı su ekleyelim. Salçalı suyu tencereye dizdiğimiz soğanların üzerine gezdirelim. Ardından 2 su bardağı daha su koyalım. Kısık ateşte soğanlar yumuşayıncaya kadar pişirelim ondan sonra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık lokum gibi oluyor. Çok lezzetli ve basit tarif. Ve de unutulmuş tariflerden. Denemenizi tavsiye ederim. Güzel ve lezzetli oluyor. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.